M M A, yani karma dövüş sanatları, diğer dövüş disiplinlerinden birkaç önemli farkla öne çıkıyor. Öncelikle, M M A çok yönlülüğü ile dikkat çekiyor. Boks, güreş, jiu-jitsu gibi farklı stilleri bir araya getirerek, dövüşçülerin her alanda yetkin olmasını sağlıyor. Bu, rakiplerinizi alt etmek için sadece bir tekniğe bağlı kalmamanız gerektiği anlamına geliyor. Ayrıca, M M A'da strateji ve taktik ön planda. Her dövüşçü, rakibinin zayıf noktalarını analiz ederek ona göre bir plan yapıyor. Bu da dövüşlerin sadece fiziksel güçle değil, zihin gücüyle de kazanıldığını gösteriyor. Son olarak, M M A'nın en heyecan verici yanlarından biri, dövüşlerin dinamik yapısı. Her an her şey değişebilir. Bir anlık hata, maçı kaybetmenize neden olabilir. Bu belirsizlik, izleyicilere büyük bir